Çocuklarının yaşını öğrenince şok oldum. yirmi altı yaşında bir oğlu var.
yirmi yedi oldu.
yirmi yedi mi oldu?
doksan sekizli tabii.
Bir de, bir de on üç yaşında galiba değil mi o zaman?
<laughs> on üçe bastı rüzgarda, evet.
Maşallah.
Evet.
Göstermemesinden dolayı
Evet.
Tabii tabii genç.
söylüyorsunuz değil mi?
İnanılır gibi değil.
Evet, bence de yani mümkün değil.
Ay teşekkür. Büyük oğlumla yan yanayken bizi sevgilim zannetmişlerdi yıllar evvel. O da çok bozuluyor böyle şeylere. Her onunla bir yere giderken şimdi anne, anne bağırıyor.
Aa, çok güzel.
<laughs> Anneciğim falan diye böyle. <laughs> O da çok böyle bir doksan altı, sizin gibi uzun boylu, işte sakallı falan böyle şey, olgun da gözüküyor.
Maş.
E zamanında <laughs> öyle bir şey olmuştu. Çok bozulmuştu.
Ben seni tanıdığımda kaçsın işte? Sen de on yedi on sekizdin işte.
Öyle bir şey, evet.
İşte düşün yani.
Ama siz de hiç değişmiyorsunuz. Gerçekten öyle. Bir biraz renkler değişiyor o kadar.
Renkler de evet.
<laughs>
<laughs> Evet ya, zaman nasıl hızlı geçiyor ya.
Çok, çok.
Çocukla birlikte büyüdün o zaman, öyle mi?
Evet, büyükle öyle oldu aslında. Hani iyi mi derseniz bence değil.
Hmm.
Biraz daha olgun bir yaşta çocuk sahibi olmak. Çünkü siz kendi yapacaklarınızı kaçırıyorsunuz. Ben bir de çok sorumluluk sahibi birisiydim. Hani hep ben yapayım, ben yapayım, ben yapayım. Ama içinden de senin de senin kendinle ilgili bir şeyler yapmak geliyor. Ama çocuk olunca göreceksiniz ki her şey onun etrafında döndüğü için ben önceliğim olduğundan bir sürü şey kaçırdım aslında. O yirmili yaşlarımı bir daha yaşamayı çok isterim.
Dedeyle ilişkileri nasıldı?
Çok çok muhteşemdi. Ee, küçük oğlum üç yaşındaydı öldüğünde ama e, onunla da inanılmaz bir ilişkisi vardı ki babam çocuk sesi, çocuk gürültüsü böyle çok kafası kaldırmaz ve bilirsin böyle şeydi. Özellikle çalışırken ama torunlarına karşı nasıl bir toleransı vardı, nasıl bir sevgisi, böyle inanamıyordum. Hani ben çocukken onu yapsam bana kızar ama onlara hiç, hiç.
Beste sana ne kızdı rahmetliye.
<laughs> Niye kızdı?
<laughs> Ne kızdırdın adamcağızı ama.
Yok ya, kızdırmadım. Ne yaptım Allah aşkına?
Yok şaka yok. Ama ben bayılıyordum, bayılıyordum. Ben hemen telefon zık telefon açardı. <laughs> Niye öyle oldu, niye böyle oldu, niye Bestemi üzüyorsun?
Evet ya.
Ama hep öyleydi, hep senin yanındaydı. Hiçbir zaman için senin hakkında bir şey söylemedi.
Evet.
Kızsa da sen de bir gün baba olduğunda anlarsın demişti hep bana.
Kıyamam ona.
Hiç unutmuyorum, şu anda kulaklarımda çınlıyor lafları yani.
Evet. Evet. Babam fazla korumacıydı. Fazla böyle her şeyi kontrol etmeye çalışırdı.
Aynen.
O da onu yoruyordu aslında. Çünkü ben e, hiçbir kötü alışkanlığı olmayan, şimdi adı lazım değil işte onu içmem, bunu kullan, yani hiç öyle ortamlara girmem, çıkmam. Gece hayatı nedir hiç bilmem. Ben evimde okuluma gidip gelip klasik müzik dinleyip bale yapan bir kız çocuğuydum. Ama belki de diyordu ki bana sen çok güzelsin, bugün varım yarın yokum. Seni nasıl koruyacağım ben? Kendi kafasında nasıl senaryoları varsa eve kapıdan içeri girene kadar o telefonu kapatmazdı. Annenin sesini duyayım öyle kapatacağım derdi. Tamam baba derdim. <laughs> Saat sekizden sonra telefonun çalamaz, dışarı çıkamazsın. Böyle evin içinde <laughs> bir yaşam.
Ama o da haklıydı çünkü ister istemez sizler de ünlü oluyorsunuz. Doğal olarak o ortama doğmuş oluyorsunuz. Ee, onu kontrol etmek
Evet.
Besteciğim şar şey şarkı merakı var mı?
Efendim?
Evet, ufaklık, ufaklık nasıl ufaklık? Çok ayıp oldu şu anda. yirmi altı yaşındaki adam ufaklık.
Ay ufaklık.
Ay evet, şimdi oradan sonra ikinci.
<laughs> Şarkı şey bir şey çalıyordu galiba.
Şimdi büyük, evet büyük oğlum e, İTÜ Müzik Teknolojileri bölümünden mezun oldu.
D J'lik mi yapıyordu? Doğru.
E, gitarın işte bas gitar, elektro gitar, akustik, klasik hepsini çalıyor. Zaten piyano çalıyor. Çok güzel besteleri var ama o film müziği yapmayı istiyor. Böyle özel sesler buluyor, onları işte tonluyor, yapıyor falan. Çok böyle
Aa, çok hoş.
Çok güzel.
farklı bir şey kafası
Çok güzel.
Çok hoş.
var onun. Çok böyle yaratıcı ama diyorum ki Türkiye'de böyle şeyleri çok hani anlayacak bir şey yok aslında o bence.
Yo yo var bence.
O da yurt dışına gideceğim anneciğim ben diyor.
Hem yurt dışı var hem Türkiye'de de var.
Bakalım bilmiyorum.
Var var.
Yani
Türkiye'de de var şu anda.
Var.
Mesela yani bazı filmler var.
evet ama um,
İnanılmaz o konuda yatırım yapıyorlar.
ya inşallah.
Ve şey bazı sanatsal filmlerin müzikleri, festival
Evet evet.
Evet.
filmlerinin müzikleri
Umarım anlaşır ve bulur.
ve çok da zor ve çok özel bir alan.
Evet, çok, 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 çok.
Kolay bir şey değil. Bir senaryo, bir görüntü üstüne şeyler
Evet.
Ya Hollywood'da bunun için Oscar alınıyor işte.
Evet.
Film
işte
Evet, evet.
müzikleri Oscar'ı diye bir şey var. O kadar önemli ki.
Hans Zimmer meşhur.
Evet. Sesi de çok güzel. Yani istese şarkı da söyleyebilir ama ön planda olmayı istemiyor hiç. Ben de arkada böyle geride görünmez kahraman. Kesin bir şey olacak ama eminim yani. Çok istikrarlı, çok başarılı. Hocaları okulda kal gitme akademisyen ol diye böyle
Oo ne
Aa.
onun evet peşinde dolaşıyorlar.
güzel.
Bakalım ne yapacak.
E gen, genler de dede
Var.
Evet. Küçük de inanılmaz şarkı söylüyor.
siz
İnanılmaz bir kulağı var. E, yani bu kadar mı güzel duyduğunu anında söyler ve ezberi çok kuvvetli.
o ön plana çıkacak herhalde.
Ama o da şey, <laughs> ama
Evet.
İstemiyor mu o da mı çıkmak istemiyor?
hayır o araba, o araba üretecekmiş.
Belki iler kaç yaş?
İşte şimdi marka söylemeyeceğim ama elektrikli arabalara çok meraklı.
Ha. Evet.
Gidiyoruz. Dün gittik, böyle biri bir şey soruyor. Ben cevap verebilir miyim dedi gelen bir müşteriye. Böyle kaldı oradakiler. Sen bunu nereden biliyorsun dedi.
<laughs> Acı.
E ben dedi işte dedi onu dedi yapan adamın adını söyledi. Onu dedi videolarını izliyorum dedi İngilizce hepsini biliyorum. Ben dedi bunun cevabını veremezdim. İnanamıyorum şu anda sana dedi.
Bravo.
Bu maşallah.
Ve insan ilişkileri de çok kuvvetli, çok güler yüzlü. Tipi de orijinal. Abisi görmen lazım. Turuncu kıvırcık, yeşil gözlü,
Öyle mi?
Ya.
bembeyaz böyle
Maşallah.
Ay çok güzel.
bir şey. Komik.
Anlatırken nasıl?
Çizgi, çizgi film karakteri gibi ama
<laughs>
Çok güzel.
gerçekten öyle.
Hemen işe alsalardı bari orada.
Öyle diyorlar. Yazın o kadar kapanınca gel diyorlar.
Kaç yaşında?
on üç oldu.
Belki ben de on üçte uzaya gideceğim diyordum. Belki on altı on yediden sonra
Bilmiyorum bir şey. Kim bilir?
Değişebilir.
e, tabii şarkı söyleyeyim.
Belki de çok güzel söylüyor.
Abi besteler, o söyler, ikisi besteler.
Aa ne güzel.
Keşke, ne güzel olur. Benimkiler görünmezlik kodu var onlarda.
Ben de ileride derim annenizle programa katılmıştım.
<laughs> Çok güzel.
Sizi ben keşfettim dersin.
İnşallah.
Estağfurullah, o kadar değil. Büyük ihtimal kovalarlar onda da.
Beste de var değil mi sende? Beste de yapıyorsun.
Evet. Ee, çok eskiden de özellikle söz çok yazmıştım.
Hı hı.
Hani bunu duyduklarında aa diyorlar, rahmetli Kerim Tekin'in Kar Beyaz şarkısının
Evet evet.
Evet.
sözlerini yazmıştım. O albümde beş tane daha söz vardı ama ne yazık ki onları dinleyemedik onun sesinden, yorumundan.
Ya.
Sonra Levent Conker vardı, onun albümünde sekiz tane söz yazmıştım. Kendi bestelerim, sözlerim var. Bir tanesini sadece Ee, bir prodüksiyon şirketiyle yaptım. O dijital platformlarda var. Kendi bestem, kendi sözüm. Seviyorum. Beste yapmayı, söz yazmayı çok seviyorum ve böyle yabancı şarkıların üzerine Türkçe sözler benim için çok eğlenceli. Böyle on dakikada hemen böyle bir şey bulup bir konu, ah diyorum bu bunu çağrıştırdı, tamam hadi deyip pıt diye yazabiliyorum böyle.
Bunlar ne güzel.
Evet, o benim için çok güzel bir oyun.
İşte, evet.
Hele Kar Beyazdır ne kadar güzel bir şarkı.
Genler demek ki böyle bir şey. Bu evde boşu boşuna ku- şey yapmıyormuş, oynamıyormuş ya da takılmıyormuş. Bir şeyler kulağın gidiyormuş demek ki.
Ya babam ama şey, <laughs> Allah rahmet eylesin. Uykularımdan uyandırıp kalk bir beste yaptım. Neresi aklında kaldı? Uyku sersemi şimdi bir yeri tutardım aklımda ki çünkü söylemem lazım ya sonra. E, en çok onu sevdim derdim. Çünkü ya uyandığın an insan birden o şarkıyı ezberleyemiyor. İşte hadi şimdi derdi, gitarı kucağıma koyar, yataktayım. <laughs> Bu ritmi tut bakayım, ben şimdi şunu çalacağım. Annemi kaldır, sen de şunu söyle. Biz bir an <laughs> ne oldu?
Beste yapılıyor beraber, orkestra yani evde.
Evet. Evet uyumuyor. Gidiyorum işte okula, okuldan eve geliyorum. Babam hala çalışıyor. Günlerce uyumuyor. Nasıl dayanıyordu bilemiyorum ama yani üç
O şarkılar öyle yazılıyor.
Hani gündüz mü uyuyor diyecek.
hiç uyumuyor.
Hiç uyumadan.
Hiç karanlık perdeleri odasında tek başına orada otururdu, merdivenlerden görürdüm. Bir gün dedi ki kendime yazdığım tek şarkı hep karanlık. E dedim baba evet, çünkü hep karanlıkta. <laughs> Gerçekten hiç aydınlıkta göremiyorum onu. Dedi ki kendime yazdığım tek şarkı hep karanlık. Yeter artık yeter. Bence o da sıkılmış artık karanlıkta olmaktan.
Belki de.
Ama ne kadar güzel, hemen şarkıyı bir anda yazıp bestelerken hemen tepkiyi de orada ölçüyormuş.
Evet, uyandırıp hemen nereden neresi aklında kaldı? Artık annemle diyordu ki bak sen bir yeri tut, ben bir yeri tutayım. Çünkü söylememiz lazım. <laughs> Uyanır uyanmaz da insan bir anda hani o şey olamıyor o anda.
Tabii değil mi?
Tabii.
Kendini getiremiyor, taşıyamıyor. Daha hala rüyadasın, uykudasın. Öyle çok güzel anılarımız vardır yani. Bir anda yatakta gitarın arkasında ritim tutan beste. <laughs>